Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanal tanıtımı yapacağız. Birinci kanalımızın ismi Brawler Harun. Şimdi ikinci kanalımıza gideceğiz. Bu Brawler Harun'la bilgi de vereceğim sonra. Hemen ikinci kanala geçelim. İkinci kanalımızın ismi Oyun Oyna. 7 abonelik kanalı. Videosunu açacağım. Bir izleyelim.
2 artı 2. Evet arkadaşlar, bu videonun da bir like'la sonuna
Geldik falan. Orada ben de vardım. Şimdi diğer kanalımıza geçelim. Arkadaşlar bu kanalımızın ismi de Will Crafter. Çok güzel Brawl Stars animasyonları çekiyor. Bakın videoları çok kaliteli. Şimdi bunların videolarından bir tanesine bakacağız. Hemen geçelim. Evet arkadaşlar, bunun bir videosuna bakacağız.
Herkese merhaba arkadaşlar. Harun Bunu Yap serisine hepinize merhabalar arkadaşlar. Görevi alalım ilk. Kutumuz orada. Nita'nın ayısını gaza öldüremezsen gerisini sen koy demiş. Tamam, bir büyük bir küçük kutu açarım arkadaşlar. Nita'nın ayısını gaza öldürmemiz gerekiyor önce. Öyle bir yere atacağım ki önce Nita'nın ayısını çıkaralım.
Evet arkadaşlar, bunun videosunu izliyoruz. Bunu 600 bin abone yapmayı, 600 abone yapmayı unutmayın.
Max arkadaşlar kupamıza gelebilirsiniz. 24 şey oldu. Kutu yazıları çıkmıyor. Evet arkadaşlar, Nita çok az öldürürüm diye düşünüyorum.
Arkadaşlar tersten bakabilirsiniz.
Çok az öldürürüm.
Ben tersten bakıyorum şu an.
Alanın daralmasını bekleyeceğim. Önce bir ulti kasmamız gerekiyor. Sonra alan daraldığında atacağım.
Bu videoda beğenimi attım.
Bakalım ölecek. Almamamız gerekiyor. Angela yapmış ismini. Ulti kasacağım.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik.
Ulti kasacağım, bekle kanka, vurma sakın. Kanka bana vurmayacağım ve öl.
Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Öl.
Bu söylediğim kanalları da abone olmayı unutmayın. Bay bay.